Şey, Acun'u açın, Acun'un programı.
Evet, çekiliş. Hemen. Ve abi sen de müziğe ses ver, fark etmez müziğin ne olduğunu. Hazır mıyız?
Dın dın. Evet.
Hazır mısınız?
Romantik müzik olsun. Romantik müzikle çekiliş.
Bunu vermediniz değil mi?
Çekileceğiz.
Şarap aranlar.
Değerli misafirlerimiz, çekilişimizin sonuçlarınızı başında değil mi? Sende var mı kart?
Bebeğim sen çekiyorsan ben çekmiyorum o zaman.
Şimdi o canlı yapıyor, o canlı yapıyor.
Şey bu canlı
Canlı.
Şimdi çekiyorum.
Çekin. Ver bakayım numarayı.
Ay ben.
387.
84.
380, 387.
Sen de mi?
Ciddi misin ya? Bir alkış, 387'ye bir alkış.
Alkış.
Göster onu da göster.
Wow. 380. Allah Allah, bunun arkası çizik de ondan şey yaptım ha. 387. O kadar da karıştırdım. Maşallah.
Bir daha.
Hediyeni sana takdim ediyoruz. Bir alkış.
Hediye ne?
Hediye ne?
Ama hemen aç da bir göster, hem canlı yayında göster. Canlı yayında da.
Yolda kalmışız.
Ama çekilişimiz bitmedi. Hala henüz 3 tane çekilişimiz var arkadaşlar. 3 tane.
Abi bizden birine çıkmasın.
Vay, çok güzel değil mi?
Aa.
Vay, çok güzel. Alkışlayalım hemen. Biz teşekkür. Bunu da al. Bunu da al.
Ben de küçük boyutlu şartlar veriyorum.
Şimdi ayrıyeten kaç tane çekilişimiz?
Seni göstereyim mi? <laughs>
2 tane daha mı? 3 tane mi? Doğru, 3 tane daha çekiliş yapacağız. Yani bitmedi.
Üçüncü de bize çıkması lazım.
Bitmedi. 3 tane daha çekiliş ama diğer çekilişler için şey yapacağız.
<laughs> Evet.
Ama kağıt hazırlamamız lazım.
Kağıt hazırlamamız lazım. Kağıt hazırlamamız.
Yardım edelim mi?
Yaparız. Vaktimiz bol.
Onlar çöp.
Yardım edeyim mi?
Ama 40, bir şey söyleyeceğim.
Bende kağıt vardı, durun.
46 tane yazmamız lazım. 46 kişiyiz değil mi?
Tamam, önde yazalım birimiz.
Kalem de var bende.
Tamam, 46 tane.